Merhabalar dostlar, arkadaşlar yorumlardan ara ara geliyor. Dolar altın paritesi ne olabilir diye. Tabi buradan grama çevirip çeyreğe çevirmeye çalışıyorlar ama biz kabaca şöyle söyleyeceğiz arkadaşlar size. Yüzde olarak ne kadar yükselebilir, ne kadar aşağıda desteği var. Şimdi bakın ilk önce şunu söylemekte fayda var. Altın biz teknik olarak değerlendireceğiz ama dört tane de e, jeopolitik riskimiz var. Birisi daha dün, dün mü oldu? Evet, dün akşam oldu arkadaşlar. Yani e, aslında olay geçen hafta patlamıştı. Daha doğrusu Perşembe Cuma patlamıştı. Dün de çocuk kucağımıza verdiler. Ne oldu? Pakistan Hindistan'a saldırdı arkadaşlar. Artık e, yani saldırması mı gerekiyordu? Ona bir şey diyemem ama neticede bir saldırı gerçekleştirildi. Ve e, askeri kuvvet olarak arkadaşlar terör olayından bahsetmiyorum. Otomatikmen de arkadaşlar artık yavaş yavaş dünya e, neydi? Avrupa'da bir sıkıntı vardı. Güney Amerika'da Trump'la e, Panama Kanalı ilgili sıkıntı vardı. O şimdi geldik sıraya ne? Güneydoğu Asya'ya geldik arkadaşlar. Rusya'dan sonra tabi artık yavaş yavaş sıkıntılar oluşmaya başladı. Bunlar jeopolitik riskler. Bunlar da mutlaka etki edecektir. Zaten arkadaşlar altının şu anda net bir düzelte, düzeltme yapamamasının sebebi de bunlardan kaynaklı. Birisi neydi şimdi? Yeni çocuğumuz oldu diyeceğimiz Güneydoğu Asya'daki Hindistan-Pakistan gerilimi. Arkasından Çin'le, daha doğrusu dünyayla, özellikle Çin'le arkadaşlar Trump'ın gümrük tarifesi. Rusya Zelenski olayı arkadaşlar ve artık gündemden yavaş yavaş sıyrılmış, en azından ekonomik ve altın olarak gündemden sıyrılmış, daha uzun süreli olabilecek durum arkadaşlar İsrail Filistin meselesi. Şimdi bunlar tabii dördü de besliyor. Özellikle burada tabii ki tarife ile son çıkışlar yaşandı. Şu son, burada baktığımız zaman arkadaşlar haftalık grafik, onu da belirtmekte fayda var. Şimdi teknik olarak bir defa arkadaşlar bakın daha önce döndüğü noktalarda hemen bakalım. Ee, yirmi bir günlük, daha doğrusu yirmi bir barlık, günlük demeyelim bu haftalık grafikçe. En azından yirmi bir haftalık grafik e, o şeye baktığımız zaman ağırlıklı ortalamaya mavi trend çizgimiz arkadaşlar yirmi bir e, haftalık hareketli ortalamamız. Aşağıdaki siyah olan da iki yüz haftalık hareketli ortalamamız. Şimdi baktığımız zaman destek noktamızdan hep yirmi bir haftalık hareketli ortalamamızdan dönüş sergilemiş. Ne zamandan beri sergilemiş arkadaşlar? Şöyle baktığımız zaman iki bin yirmi üçün Kasım'ı, iki bin yirmi dördün Şubat'ı, arkasından iki bin yirmi dördün Kasım'ı ve iki bin yirmi dördün Ocağı'nda buradan destekle yukarı doğru fırlamış. Şimdi aşağıda bir desteğimiz var mı? Evet, desteğimiz var. Bakın arkadaşlar bu destek neresi? iki bin sekiz yüz seksen beş. Peki şuradaki olayı görüyor musunuz bilmiyorum ama dikkatimizi çeken unsurlardan bir tanesi. Bakın benzer bir durumda arkadaşlar. Şuradaki hareketi, bakın şuradaki hareketi şöyle şimdi kalınlaştıracağım. Bak şu hareketi gördüğünüz zaman biraz kalınlaştıralım bunu. Bu hareketi gelelim şöyle yerleştirmeye çalışalım hemen. Bakalım olacak mı gerçekten, şöyle hemen işte siyah bulmam. Bakın arkadaşlar şöyle yerleştirmeye çalışalım.
Hani bir dahaki zoraki gibi olacak ama eğimden kaynaklanan durumdan dolayı bakın arkadaşlar. Şurada benzer hemen hemen biraz uzamış ki zaten diyoruz ya burada e, ne diyeyim suni bir gündem oluştu. Benzer bir durum oluşmuş gibi gözüküyor. Tabi buradan arkadaşlar ne kadar aşağıdaki mavi hareketli ortalamaya gelmesi gecikirse o kadar sert düzeltme yapar. Yani en ufak bir şeyde arkadaşlar, en ufak bir şeyden kastım da şu. Tarifelerde bir anlaşma yaptığı zaman arkadaşlar aşağıdaki iki bin sekiz yüz elli üç desteğini, pardon iki bin sekiz yüz seksen beş desteğini hızlı bir şekilde şu anda iki bin sekiz yüz seksen beş olan desteği belki önümüzdeki hafta iki bin dokuz yüz olacak bu destek. Çünkü hareketli ortalamalar bir geri çekilme olma ihtimali karşımıza çıkar. Bu da aklımızın bir köşesinde bulunsun. Şimdi buradan baktığımız zaman yukarıda nerelere gidebilir arkadaşlar? Yukarıda aslında gidebileceği nokta yani e, olaylar devam ettikçe arkadaşlar böyle iğne bıraka bıraka gidecektir diye tahmin ediyorum. Ama burada tabii ki beklenti bugün yarın olacak bir durum değil. Bu olaylar ne zaman sular durulursa arkadaşlar bu beklenti büyük ihtimalle gerçekleşecek ve çoğu kişi de havada bırakacak. iki bin sekiz yüz seksen beş desteğimiz şu anda hareketli ortalama olarak karşımıza çıkıyor. Buradan baktığımız zaman arkadaşlar bakın e, şu demek değildir. Aman aşağı doğru lambadan düşecek bin lira iki bin lira böyle bir dünya yok. Onu söyleyeyim. Yani şu anda en azından bu jeopolitik risklerden de öyle, böyle bir dünya yok. E, ha ola ki desteği kırdı ya arkadaşlar, aşağıda iki yüz günlük ortalama olan iki bin seksen dokuz var ama burası bizim için çok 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 şu aşamada uzak. Onu söylemekte fayda var. Tabii ki bu haftalık bir görüntü. Peki bunun dışında arkadaşlar R S I'ye baktığımız zaman R S I'de de herhangi bir düşme belirtisi gözükmüyor ama bir negatif uyumsuzluk şu aşamada gözüküyor. Negatif uyumsuzluk da arkadaşlar biraz sıkıntı yaratabilir. Yani düşüşün, daha doğrusu düzeltmenin biraz daha sert olma ihtimali karşımıza çıkabilir. yirmi beş Nisan Cuma akşamı itibariyle arkadaşlar gram altın dört bin doksan dokuz lira, yani onsun üç bin üç yüz on dokuz olduğu, e, dolar kurunda otuz sekiz lira kırk bir kuruş olduğunda gram altın dört bin doksan dokuz T L arkadaşlar. Ha, düzeltmemiz dediğimiz neresi? iki bin sekiz yüz seksen beşe gelirse ki bu hemen bir günde olabilecek bir durum değil arkadaşlar. Onu söyleyelim yani lambadanak yarın iki bin sekiz yüz seksen beşe düşecek bir durum değil. Düşmeyebilirdi arkadaşlar ama neticede aşağıda, aşağıda sağlam bir desteğimiz var. O zaman da üç bin beş yüz altmış üçe kadar bir geri çekilme olma olasılığı var arkadaşlar. Bak geri çekilir demiyorum, olma olasılığı var. Ha, ne yapılır? Kademeli alım ve kademeli satın alım arkadaşlar bu işle telafi edilir. Yani şöyle diyelim arkadaşlar. dört bin doksan dokuz eksi üç bin beş yüz altmış yaklaşık beş yüz otuz lira aşağı doğru bir düzeltme yapma olasılığı var. Ha, stratejik olarak ya daha doğrusu jeopolitik olarak böyle bir durumlar söz konusuysa az önceki bahsettiğim durumlar, ha, o zaman durumlar farklıdır diyebiliriz. Ha dediğimiz gibi arkadaşlar her zaman temkinli olmakta fayda var. Altın uzun vadede her zaman kazandırır arkadaşlar. Uzun vadeden kastım beş on yıl ömrünüz yeterse, ama kısa vadede arkadaşlar tabii ki böyle testere piyasası görme ihtimalimiz var. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.